Şizofreni hastası bir kadın Sivas'ta pompalı tüfekle dehşet saçtı. Tam otuz dört saat boyunca polisler onu teslim olmaya ikna edemedi. Sonunda özel harekatçılar eve operasyon yaptılar. Hasta kadının kamera sistemiyle herkesi izlediği ortaya çıktı.
Seni yerine çalar. Sen kim oluyorsun? Bana bak bana.
Abi gerek. Abi lütfen ya.
Sen kim oluyorsun? Seni yerine çalacağım. Sen kim?
Biri şizofren hastası kadının abisi, diğeri ise komşusu. Kavganın nedeni hasta kadına ailenin sahip çıkmadığı iddiası.
Hasta Adalet abisiyim.
Bu zamana kadar bu abi niye gelmedin? Niye gelmedin?
elli dört yaşındaki Adalet Göçeli şizofren. Annesi vefat ettikten sonra yalnız yaşamaya başladı. İddiaya göre babasına da kardeşlerine de kapıyı açmadı.
Konuşurken normal konuşur, insanlar hasta olduğunu bilmez. Biraz çok güzel konuştuktan sonra akla hayale gelmedik şeyler anlatır.
Kapısına kamera taktıran şizofren kadın apartmandan gelen geçeni izliyor. İddia o ki saldırıyordu.
Kapısında kamera var. Kameradan kimin gelip gittiğini hepsini biliyor. Ona göre hal ve tavır takınıyor. Ya kapısının arkasında değnek var, ya jop var, ya da balta var. Ama biz tüfek olduğunu hiç bilemedik.
Önceki gün o tüfekle komşusuna ateş açtı. Komşusu Namık İçeli'yi eşi son anda saçmaların hedefi olmaktan kurtardı.
Oğlum eşini iteleyerek merdiven aşağı düşüyor. O sırada tüfek patlıyor. Tüfek olduğunu bilmemişler daha gece. E oğlumu eşi itelemeseydi diye kafasına geliyordu saçmalar.
Kapıyı kilitleyen Adalet Göçeli ise balkondan ateş açmaya başladı. Polisler elli dört yaşındaki kadını otuz dört saat boyunca ikna etmeye çalıştı ama başaramadı. Bu sabaha karşı beş sıralarında özel harekatçılar kapıyı kırarak içeri girdi. Adalet Göçeli kıskıvrak yakalandı.
Görüşeceğiz seninle. Sen ne oldu? Görüşeceğiz. Seni yerine çalar. Sen kim oluyorsun? Bana bak bana.
Abi gerek.
Demek yok.
Abi lütfen ya.
Sen kim oluyorsun? Seni yerine çalacağım. Sen kim? Neden bu?
Yaşadığı evde istiflenmiş kitaplar vardı. İçerisi bir çöp evi andırıyordu. Komşuların şikayet ettiği o güvenlik kamerası da çalışır vaziyetteydi. Komşuları dert yanınca Adalet Göçeli'nin yakınlarıyla apartman sakinleri tartıştı.
Bu tüfeği attılar da kardeşim. Tamam, basına da yanıtıyor yaptı tehditler. Senden de şikayetçi. Ben de görüşeceğiz. Mahkemede görüşeceğiz. Görüşeceğiz. Bu zamana kadar bu abi niye gelmedin?
Hastaneye kaldırılan şizofren hastası kadın tedavi altına alındı.